Diğer bir sorumuza geçeyim. Diğer soru ise AP sınavları zor mudur sorusu. Evet, zordur. AP üniversitenin birinci sınıfına tekabül eden dersleri içerir içerik olarak. Bu da tabii ki hani bu dersleri henüz lise seviyesinde alan öğrenciler için hayli zorlayıcıdır. Kalkülüs BC ve AB müfredatı mesela örnek vermek gerekirse biz bu sınavların müfredatını 12. sınıfta veriyoruz öğrencilere. Fakat hani AB ve BC'yi 10 ve 11'de alan öğrenciler zorlanabiliyor bu nedenle. Onun dışında bizim sistemimizde olmayan bazı sınavları da içeriyor AP sistemi. Mesela biz lise düzeyinde ekonomi dersleri, makro ve mikro ekonomi dersleri vermiyoruz. Ama AP'de sınav içeriği olarak yine makro ve mikro ekonomide karşımıza çıkıyor. Onun dışında istatistik mesela bizim müfredatımızda yok ama AP'de AP istatistik diye bir ders var ve öğrenciler tarafından sıklıkla da tercih edilen bir ders.